Biz yine Kürkçü dükkanına geri döndük. Yeni video başlatıyorum Silivri'den. Parka geldik hemen. Saçlar başlar dağılıyor. Hava da çok güzel vallahi burada, mis gibi. Mersin'den sonra. <laughs> Aşkım benim. Oh, rahat rahat yat kızım. Evet. Tebrikler. <laughs> Al kızım al. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben böyle eve geldim ya. Silivri'deyiz artık. Eve geldik. Koşturuyorum. Şöyle bir şey de başladık. Tam böyle koşturma aşamasında evi temizliyorum, onu bunu yapıyorum derken Eva böyle ben onu çişe götürüyordum bazen hani lazımla filan. Lazımla oturmaya başladı. Şimdi o süreçteyiz. Tuvalet eğitimine başladık yani 2,5 yaşında. Aslında zor. Gece mesela yatağına koyduğumda hemen yaptı. Neyse ki sonra hemen üzerini değiştirdim filan. Anlayınca hemen. Bir de sabah uyandığında yaptı. Daha bu ikinci gündü. Bu üçüncü gün. Ben de hemen ona şöyle şeyler sipariş ettim. 10-15 kilo arası. Evde iki tane alıştırma kilodumuz var bizim. Böyle arkadaşlar. Şöyle içi havlulu, dışı böyle su geçirmez. 10-15 kilo. Eva 11 kilo falan, 11,5 kilo. Bundan aldım. Biraz kokuyor gibi ama içi iyi gibi. Aynen, şimdi bunları yıkayacağım. Olmazsa kurutmaya veririm. Hemen kurusunlar diye düşünüyorum. Bakalım bu süreç nasıl devam edecek. Arkadaşlar biraz kötüyüm. Bir şeyler yedim. Sonra uzanayım dedim. Benim insülinim var. İnsülin direncim. Sanırım o biraz kötüleştirdi. Böyle kalp çarpıntısı yaptı.
Şimdi bir tane çörek otu yağı kapsülü attım ağzıma. Biraz nefes alamıyorum kalp çarpıntımdan dolayı. Şimdi böyle bu Eva'nın çiş olaylarını devam ediyoruz. Eva gündüz şimdi lazımlığına ama bana hiç söylemiyor kesinlikle. Ama lazımlığı oradayken çişini yapıyor. Ama anne çişim var kakam var kesinlikle demiyor. Şimdi uyudu, öğle uykusuna yattı ve yine çiş yapmış. Uyurken kesin yapıyor. Altına alıştırma kilodu aldım ya. Onlardan bağlıyorum. O birazcık tutuyor ama genelde temizliyorum. Şimdi şöyle ebebekten şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Size de göstereyim istedim. Bakın şu. Portatif böyle şöyle bir bebek lazımlığı. Umarım işe yarar. Şöyle bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş. İçinde de 6 tane yedek bezi var. Ama 6 adet yedek bezi yeterli olmayacağı için dedim. Böyle yedek 20'li de yine aynı Baby Jam'di galiba. Aynı markanın bir de lazımlık poşetini aldım arkadaşlar. Şimdi galiba şuradan yapıp şöyle açacağız sanırım. Gösterdiği öyle çünkü. İçten mi koyacağız acaba? Hı. Böyle yapılıyor ama galiba katlıyoruz anladığım kadarıyla. Ben bunu yapayım geliyor. İçinde böyle sarı bir şey varmış. Öyle gösteriyor. Bunu böyle katlıyorsunuz ve böyle bir portatif şey oluyor. Sonra içine şimdi eve kalkınca deneyeceğim. Çünkü mesela dışarı çıkarsak falan alıştırma kilodu var ama hani belki çok çişi geldiğinde falan. Bu normal poşetmiş aslında. Hani almasam da olurmuş. Neyse. Şöyle. Bunu da takıyorsunuz. Anladığım kadarıyla aşağı doğru.
Böyle kullanıyorsunuz. Bunu katlıyorsunuz tekrar. Elinize alıp yine poşet alıp böyle dışarıda da kullanabiliyormuşsunuz. Bakacağım, olursa artık <laughs> deneyeceğiz. Arkadaşlar pazara gittim. O kadar güzel şeyler <laughs> aldım ki fazla almadım zaten, birkaç iki kişi olduğumuz için. Eva'yı yarım sayın. Neyse. Çok güzel şey geldi. Böyle dut getirdi. Benim eşim de şu dutları çok sever. Ve şunun kocaman şeyi 50 liraya veriyorum kızım dedi. Al dedi. Tadına bak dedi. Dedim ki dedi çok güzel dedim. Eşim bayılır buna. Nane buldum. Güzel bir kısır yapayım diyorum. Maydanoz da güzel de teyzenin ürünleri gerçekten. 20 liradan verdi onları da. Fasulye çok iyiydi. Yeşil fasulye 30 liraydı. Yarım kilo aldım. Fuat'la bana yeter. Biraz salatalık aldım. Domates aldım. Keşke domates daha fazla alsaydım. Eva'ya armut aldım. Bir de marul aldım galiba. Başka da bir şey almamışım. Aa, bir de kayısı almış olmam lazım. Evet, kayısı da var.